Arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu benim ikinci videom. Yani dünkü videoyu izlemeyenler kaldıysa orada hassasiyetimi vermiştim. Belki bu videoda da verdim. Gidip o videoda baksanız sevinirim. Benim bir şu videomu 100 beğeni yapın yani olur. Neyse. Bugün ben YouTube'da falan gördüm. Söylüyorlar ki bir yeni etkinlik gelmiş, yalnız kurt falan değişmiş. Bakalım doğru mu yanlış mı? Bu ne zaman değişecek ya? Neyse. <clears throat> Bir tur gidelim. Bakalım gerçekten değişmiş mi? Yok ya, değişmemiş. Aynı şey. Bir söylüyorlar eğitimde bir özelliği 100 kere kullanmak oluyormuş. Bir girip onu da deneriz. Onu mermi atamadım ya. Tarayacağım. Kurban oldum, taramasana. Aman okudum. Lan pezevenk tarıyor. Lan ben şimdi seni taramam mı? Ben şimdi seni taramam mı? <clears throat> Neyse. Arkadaşlar, bu videoyu izleyip diğer videoya geçseniz çok sevinirim. Ben bunu kapatmasam bugün uyuyamam ya. Kafanı göster lan. Sen oyun. Lan kafa atamıyorum ama. Dünkü hassasiyet ne oldu ya? Aynı hassasiyet. Değişik falan da elemedim. Evet arkadaşlar, geldim. Bir iki dakikalık video çekmiştim. Lan canım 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 çok az, canım çok az. Lan bir kafa koysam. Ne güzel kafa gidiyordu ya. Ben sizle konuşuyordum. Adam geldi, kafa vurdum. Neyse. Hopla gibi çek gibi. Hopla gibi çek gibi. Dünkü videoya 71 izlenme geldi. Buna da bir 100 izlenme falan gelirse çok sevinirim. Lütfen sona kadar izleyin videoyu ya.
Adam bot. Ben profilimi hala değişmedim ya. Niye? Bu videonun bu şeyden sonra değişirim. Lan nasıl koyuyor? Neyse. Benim dün elim alçıdaydı. Elim kırılmıştı. Dün akşam alçıyı kestik, elime baktık. <laughs> Bugün gittik. Yeniden koyduk alçıya. Bir yardım amaçlı like atıp abone olursanız sevinirim. Bak bunu kapatacağım. Bu da like atıp abone olanlar için. Lan kafa gitmese bokunu çıkarttım ben. Sonunda bir kafa koyar. Arkadaşlar ben şimdi markete gideceğim. Tabi evin küçük çocuğu olunca böyle oluyor. Neyse ben markete gidip geleyim. Hatta sizin gözünüzün önünde bu adamı öldürüp ben markete gidip 5 dakikaya gelirim yeniden. Siz zaten size 2 saniye görünecek. Video keseceğim. Oğlum, kaybedersem var ya ağlarım lan. Ağlarım, gerçekten ağlarım. Ama kafa vurmuştum ya. Neyse arkadaşlar sağ olun, ben 5 dakikaya geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi kararsızım. Ne videosu gelsin, ne oynayalım. Bu üretim diyarında üretim diyarına özel bir şey var. Şimdi bilmiyorum. Neyse. Şöyle gidelim ben. Yani çok güzel olur. Heh. Profilini değiştirdim. Yok bunu koyayım ya bunu ya bu. Bu da olabilir. Bunu koyayım. Evet bu olur. Çok güzel. Neyse. Başlayalım. Lan bekle lan. 4'e 1 gideceğim.
Otomatik eşleşmeyi kapattım. Botlar gelemeyecek. Neyse. <clears throat> Videoyu çok uzun yapmayacağım. Bir saatlik falan. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Şimdi atlayalım. Nereye ineyim? Bekleyin yani. Milita asker sürüşü gel. Askeri üstü. Yani lan ben 4 vs 1 ya. Eşleşmeyi kapatmıştım. Ben uçtum. Oyunu mah kazanıyor. Kazanırsam da bir güzel bir olur ya. Çok verir.
Silah aldım.
Adam falan düşmedi değil mi? Lan çalışma var. Çatışmanın arasına gideyim mi? Bekleyin bunu. Lan nasıl? Bakın can kaç. Bekle, can kaç. Lan 30. Neyse. Gözlüğüm. Bekleyin. Şimdi bir eğitim girelim. Bakayım onların söylediği doğru mu? Yani şey söylüyorlar. Bir etkinliği 10 kere 11 kere kullanmak oluyormuş. Normal karakterim değişmedi. Bekleyin, karakterim değişip gidiyor. Evet arkadaşlar, karakterim değişti. Bekleyin şimdi bir bakayım. Bu ne lan? Lan. Şimdi sanırım buradan yapıyorlar. Lan şaka yapma. Oha, bekleyin. Lan. Hayır ya, çok almak olmuyormuş. Aa, bak şimdi üzüldüm. Ama bunu bilmiyordum ki. Aman çok üzüldüm ya. Bir kere de alabilir miyim? Hayır, almak olmuyormuş. Ama çok üzüldüm ya. Ben YouTube'daki görmüştüm ama. Neyse, sizlerle bir hassasiyetimi deneyeyim.
Deagle mesela, pompalı. UMP mi ağaç kakan mı? Bence ağaç kakan. Ağaç kakan iyidir. Ağaç kakanını kafa biz atarız. Hassasiyet çok kötü. Hassasiyet böyle iyi gidiyor. Bak. Silahla çok iyi. Bir değilse söyleyeceğim nasıl. Bakın bu silahla çok iyi hassasiyet. Bu silahı seviyorsanız hassasiyeti size söyleyebilirim. Çok güzel. Aferin böyle. Yani son olarak bir tane buna kafa atarsam çok iyi olacak. Bakayım 4x. Bu 4x mi? Hı. Bunları artırayım. Hı. Hı. Bak böyle aldım bak. Hassasiyetimiz çok iyiymiş. Yaptık hassasiyeti. Hoppa. Oh. Neyse. Bir gidelim. Eğitimde birkaç adam vuralım. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ama öldüm kaç. Neyse ben kapanışı yapayım.
Double kill.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun. Ben gittim. Kapanışı da burada yapmak istedim. Bye.